İstanbul'a dönüş. Bir de İstanbul'a geldim ki bütün çarşı pazar naradan çalkanıyor, öyle ya hürriyet var. Galeyan geldi mi mantık savuşurmuş, doğru. Vardı aklından o gün her kimi gördümse zoru. Kimse farkında değil anlaşılan yaptığının. Kafalar tütsülü hülya ile, gözler kızgın. Sanki zincirdekiler hep boşanıp zincirden yıkıvermiş de timarhaneyi çıkmış birden. Zurnalar şehrin ahalisini takmış peşine, yedisinden tutarak ta dayanın yetmişine. Eli bayraklı alaylar yürüyor dört keçeli. En ağır başlısının bir zili eksik belli. Ötüyor her taşın üstünde birer dilli düdük. Dinliyor kaplamış etrafını yüzlerce hödük. Kim ne söylerse hemen el vurup alkışlanacak. Yaşasın! Kim yaşasın? Ömrü olan! Şak şak şak. Ne devairde hükümet, ne ahalide bir iş, ne sanayi, ne marif, ne alış var ne veriş. Çamlıbel sanki şehir, zabıta yok, rabıta yok. Aksa kan sel gibi bir dindirecek vasıta yok. Zevk-i hürriyeti onlar daha çok anlamalı diye mekteplilerin mektebi tekmil kapalı. İlmi tazyik ile talim, o da bir istibdat. Hadi öyleyse çocuklar ebediyen azat. Nutka gelmiş öte dursun hocalar bir yandan, sahneden sahneye koşmakta bütün şakirdan. Kör çıban neşterin altında nasıl patlarsa, hep ağızlar deşilip, kimde ne cevher varsa saçıyor ortaya ister temiz ister kirli. Kalmıyor kimseciğin muzmeri artık gizli. Dalkavuk devri değil eski kasait yerine, üdebanız ana avrat sövüyor birbirine. Türlü adlarla çıkan namütenahi gazete, ayrılık tohumunu bol bol atıyor memlekete. İt yetiştirmek için toprağa gayet mümbit bularak fuhş ekiyor salma gezen bir sürü it. Yürüyor dine beş on maskara alkışlanıyor. Nesli hazır bunu hürriyeti vicdan sanıyor. Vatanın takati yoktur yeniden ihmale. Dolu dizgin gidiyor baksana izmihlale. Ey cemaat! Uyanın, el verir artık uyku. Müslümanlık sizi gayet sıkı, gayet sağlam bağlamak lazım iken, anlamadım, anlayamam, ayrılık hissi nasıl girdi sizin beyninize?
Fikri kavmiyeti şeytan mı sokan zihninize? Birbirinden müteferrik bu kadar akvamı, aynı milliyetin altında tutan İslam'ı, temelinden yıkacak zelzele kavmiyettir. Bunu bir lahza unutmak ebedi haybettir. Arnavutlukla, Araplıkla bu millet yürümez. Son siyasetse bu, hiç böyle siyaset yürümez. Sizi bir aile efradı yaratmış Yaradan. Kaldırın ayrılık esbabını artık aradan. Siz bu davadayken yoksa iyazen billah, ecnebiler olacak sahibi mülkün nagah. Diye dursun atalar, kal'a içinden alınır. Yok ki hiçbir işiden, milleti merhume sağar. Bir değil mahvedilen devleti İslamiye, girdiler aynı siyasetle bütün makbereye. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bırakın eski hükümetleri, meydandakiler yetişir şöyle bakıp ibret alan varsa eğer. İşte Fas, işte Tunus, işte Cezayir gitti. İşte İran'ı da taksim ediyorlar şimdi. Bu da gayetle tabii, koşanındır meydan. Yaşamak hakkını kuvvetliye vermiş Yaradan. Müslüman fırka belasıyla zebun bir kavmi medeni Avrupa üç lokma edip yutmaz mı? Ey cemaat! Yeter, Allah için olsun uyanın. Sesi pek müthiş öter sonra kulaklarda çanın. Arzı oynattı yerinden yıkılırken İran. Belki bir kıl bile ürpermedi sizden. Bu ne kan? Hiç sıkılmaz mısınız Hazreti Peygamber'den ki uzaklardaki bir mümini incitse diken, kalbi pakinde duyarmış o musibetten acı. Sizden elbette olur ruhu nebi davacı.